Evet arkadaşlar, son noktamız da burası oldu. Mutfağa geldik. Mutfakta yemek yapıyor bana. Barbekü yapıyor şimdi. Barbekü. Gayet güzel eğleniyoruz. Evet. Hadi seslen annene.
Asel Mert ve İrem Su, oyun süreleriniz tamamlandı. Çıkış bölümünde sizi bekliyorum.
İkracığım bana barbekü hazırladın mı? Oldu mu? Pişti mi?
Ben biber
Aa bak başka bir müşterin de geldi. Biber istiyormuş.
Ay benim
Ne? Anlamadım. Hadi bakalım biber ver. Tabakta versene ya.
Yok.
Al.
Ben de tabak var zaten.
Al anneciğim, var mı? Tamam. Ben de mısır alabilir miyim barbekücü? Barbekücü. Barbekücü. Mısır alabilir miyim mısır? Vermiyor musun bana? He, piknik sepeti hazırlıyor. Bakar mısınız? Pikniğe gideceğiz. O yüzden piknik sepeti hazırlıyor benim kızım. Harika.
Ay sana iyi hamburger ver lütfen.
Tamam, teşekkür ederim. Ketçap da alayım ben. Tamam. Ne?
Bir de kapağı.
Kaç para? Böyle.
Kayanın
Şurada oynasana bana biraz. <laughs> Aa bana bak, biber yapmış bir tane de arkadaşımız. Teşekkür ederim. İkra gitti arkadaşlar. Al bunları oyna, tamam mı aşkım? Evet.